İbrahim Kahveci, yirmi altı Ocak iki bin yirmi iki Karar. Bu hesap zor verilir. Kamu malı yetim malı gibidir diyor Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Acaba Cumhurbaşkanlığı yönetimi bu kurala ne derece uymaktadır? Yavuz Sultan Selim Köprüsü iki bin on üç yılında ihale edildi. Köprü iki bin on altı yılında bitti ve hazine garantili para basmaya başladı. Ama muhtemelen iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında şirkete fazladan dört yıl daha işletme, pardon para toplama süresi daha verilmiş. Kamuoyuna açıklanan resmi bir bilgi yok. Hatta köprüyü işleten şirketin sitesinde bile yapım artı işletim süresi olarak ihalenin on yıl iki ay yirmi gün süreyle alındığı bilgisi var. Ama olsun, gönlümüz el vermedi ve yılda sekiz yüz milyon dolar olmak üzere dört yıl daha üç nokta iki milyar dolar kıyak geçildi. Zaten köprünün toplam yatırım bedeli resmi olarak üç buçuk milyar dolar olarak açıklanmıştı. Böylece sadece verilen ek süreyle yeni bir köprü parası daha kazanmış oldu şirketimiz. Y S S Köprüsü açıklanan maliyetin çok altında yapılacağını birinci ve ikinci köprü maliyetleri üzerinden vermiştim. Osman Gazi Köprüsü'nün bile bir nokta iki milyar dolara yapıldığını açıklayan Japon firma olunca sanırım kimse Y S S Köprüsü ve kısa ek yolların üç nokta beş milyar dolara olmayacağını anlamış olacaktır. Bugün ek süreyle beraber Y S S Köprüsü'nde firmaya toplam ödeme sekiz nokta üç milyar doları buluyor. Böyle bir fiyat, böyle bir karlılık acaba nerede var? Osman Gazi Köprüsü keza bir nokta iki milyar dolar yapım maliyeti ek bağlantı yollarıyla beraber en fazla bir buçuk milyar dolara çıkan finansman maliyetiyle en fazla bir nokta yedi milyar dolar, köprüye on beş milyar dolar kim nasıl garanti vermiş olabilir? Acaba kamu malına yetim malı gibi sahip çıkmak böyle mi oluyor? Bu hesaplar nasıl verilecek hiç düşünüyor musunuz? Yani bu dünyada olmasa da nasıl verilecek bu hesaplar? Toplumsal duyarlılık. Bugün beş yıl önceki şarkısındaki sözlerden dolayı Sezen Aksu gündemde. İyi ama daha bugün hepimizin gelirini, evlatlarımızın geleceğini ipotek altına alan üç beş hazine garantili müteahhide milyar milyar dolar kıyaklar sağlayan bu gelişmeler neden gündemde değil? Evlatlarının geleceği için kuruş hesabı yapan insanlar, evlatlarının geleceğini satan bu gelişmelere neden hassas değil? Acaba başlarına sorun gelene kadar beklemeyi mi tercih ediyorlar? Mesela bugün İstanbul Boğaz Köprüleri çift taraflı ücretlendirilmiş ve ücretleri de iki bin on beş yılına göre üç nokta dört liradan on altı buçuk liraya yükseltilmişse bu Y S S Osman Gazi Köprülerine ödeme için yapılmıştır. Gerekçe bakım onarım gösterilse de. Şehir içinde belki de evinizden yürüyerek gideceğiniz hastaneler kapatılmış, bunun yerine de şehrin dışında ulaşımı zor ama devasa binalarda şehir hastaneleri yapılmışsa ne kazanmış oldunuz? Yolda vefat eden bir yakınınız olduğunda mı soruna bakacaksınız ya da yol parası size dokunduğunda mı?
Bugün kamu özel işbirliği adı altında ya da yap işlet ama işletebildiğin kadar işlet ihaleleriyle bir kesim müthiş fazladan kazanıyor. O kesim elbette tek değildir ama yoksullar tektir ve dertleri de tektir. Dolar on dört lirada kalsa ne olur, yirmi dört liraya çıksa ne olur? Nasılsa her şartta kazanacak ve kaybedecek belliyse. Siz Sezen Aksu'nun beş yıl önceki müzik parçasını sorgulamaya devam edin. Geleceğiniz satılıyor, evlatlarınızın geleceği alınıyor. Hiç düşünmeyin. Kolay gelsin. İbrahim Kahveci.